Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Young Boys Galatasaray maçını izleyeceğiz. Tepkimizi göstereceğiz. Like atın arkadaşlar. Abone olun. Ben Galatasaray'ın bu maçı alabileceğini düşünüyorum. Fakat Galatasaray bastırması lazım. Hata yapmaması lazım. Yoksa Young Boys cezayı keser arkadaşlar. Ee, maç başlıyor yavaş yavaş. Maça geçmeden önce arkadaşlar tekrar söylüyorum. Ee, yeniyim arkadaşlar, YouTube'da e, tepki videosu çekiyorum. O yüzden abone olursanız çok sevinirim. Haydi geçelim maça. Ben Almanca izliyorum arkadaşlar.
Schön die Champions League mit Berner Playoff-Hinspiel gegen Galatasaray Istanbul.
Alman kanalından izliyorum. Yani İsviçre'de yaşıyorum kendim. Maç başlıyor.
Die Berner Arena natürlich bis zum hinterletzten Platz ausverkauft.
O takımlar geldi sahaya.
Und die große Frage, können die Berner mit Heimvorteil auf Kunstrasen eine so gute Ausgangslage für das Rückspiel in Istanbul schaffen, dass sie zum dritten Mal in Serie ein Champions League Playoff überstehen?
Ben Galatasaray'ın almasını istiyorum. Kendim bir Fenerbahçeliyim. İnşallah Galatasaray alır. Ülke puanı. İnşallah Galatasaray alır. Galatasaray'ın hata yapmaması lazım arkadaşlar.
Unser Gegner ist aus Halbe türkischer Rekordmeister zweihundert Berner stark.
Öncelikle hata yapmaması lazım. Evet arkadaşlar, Galatasaray maça başladı.
Kühl und hoch mit Erfolg. Der Prellball von
Hata geldi. Hata geldi. Hata geldi. Hayır. Hayır.
Muslera, Tor.
Hayır.
Erstes Saisontor für I B führt nach gut drei
bir sıfır. Muslera. Ne yapıyorsun sen? Muslera, ne yapıyorsun sen?
Fernando Muslera sieht nicht allzu Der Vorletzte
Eli ve ayağın, ayak diyeyim mi, bacak mı diyeyim, ikisinin arasından birbirine çarparak gitti. Hayır ya, hayır. Dakika dört.
Jetzt
Dördüncü dakikaya giriyorduk ki bir sıfır.
natürlich erst gefordert.
Galatasaray geliyor. Köln.
Sarah der
Haydi Galatasaray, haydi, haydi.
kommen
Sara orta, Icardi kaleciyle çarpıştı.
vorbei. Mauro Icardi enfant Galatasaray vor Jahresfrist vom
Kaleciyle çarpıştı. Güzel, güzel, güzel. Böyle devam. Böyle devam.
Die Szene hat Spätfolgen.
Kaleciyle çarpışmış. Kaleci sakatlandı.
David von Ballmoos Ballmoos hält gerechnet die operierte Schulter seine Probleme zurück.
Bu kaleci şimdi yatar her on dakikada bir.
Ersatz
Yedek kaleci ısınıyor.
macht sich bereit, doch von Ballmoos weiß vorerst noch auf die Zeit.
Yok arkadaş, kaleci çıkacaksan çık artık. Şimdi on dakika sonra tekrar atma kendini yere.
Britische Oldie Dries Mertens.
Mertens, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Plötzlich macht es sich von
Dediğim gibi attı kendini yine.
Berner Kunstrasen bequem, wobei bequem hier wohl nicht Ausdruck ist.
Kaleci attı kendini yine.
Von Ballmoos mit Schmerzen in der Schulter. Es geht nicht weiter für den Kämpfer. Marvin Keller kommt
Evet, kaleci değişikliği yapıyor.
ja eigentlich keiner
Ee, Young Boys bir sıfır geri, bir sıfır Galatasaray geride.
quasi wie die zweite Eins bei Gelbschwarz.
Und wenig später ist der Ex-Führer schon ein erstes Mal gefordert.
Oha. Arkadaş.
Keller den wichtigen Ziel
Kaçırdı, hadi hadi.
am Ball.
Aa. Yo, Icardi.
Auch I B noch voll da. Tolles Spiel. Das ist Ugrinic mit
Young Boys yine geliyor. Bırakma, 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 bırakma.
Montero. Knapp vorbei.
Direğin yanından gitti.
Lässt sich noch wieder Kommt mit Präsenz.
Hayır. Oh.
Blum bringt den Ball nochmals in die Mitte. Ganvoula verpasst das zwei zu null erneut vom H S V.
Arkadaş.
Was für ein Auftritt vom Torjäger.
Young Boys iki kere geldi. Çok etkili geldi.
Offensiv in dieser Saison.
Allah'tan dışarıya vurdular.
Gut hier stark, aggressiv, hier
Oo, sarı kart. Kart vermen lazım hakem. Kart vermen lazım.
jetzt.
Abdülkerim'in de Abdülkerim Bardakçı'nın da dikkatli olması lazım.
Galatasaray. Mertens. Kopfball jetzt.
Oo.
Gute Parade von Patrick Jemand schon bereit zu seinem
Çok güzel kurtardı kaleci. Abdülkerim'in dikkatli olması lazım. Sarı kartı var.
Ja, ist es an der Leistung, aber
Yoksa gider. Bay bay.
Keller nicht nur auf der Linie stark, auch seine Abstöße haben es in sich. Ganvoula verlängert und wieder Montero
Hayır. Hayır. Young Boys iki sıfır.
mit dem besseren Ende für sich. zwei null.
iki sıfır. kırk beşte. kırk beş artıda.
Der uruguayanische Nationalspieler seit dreizehn Jahren im Galatasaray und da
kırk beş artı üç bitiyordu ki. Abi ki Abdülkerim sen ne yapıyorsun kardeş? Sen ne yapıyorsun?
zwei null I B.
Abi koysana omuzu, omuzu ya.
Super League Tore, zwei Champions League Treffer.
Arkadaş adam yanından yavaş yavaş yürüyerek gidiyor. Bir şey demiyor ya.
Der Werder-Fan ist immer noch nicht satt.
Oğlum sen omuzu koysana ya.
Wieder Ugrinic verlängert, wieder Montero. Ai, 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 ai.
Yok abi.
Nein, das wäre etwas gut gewesen. Was für eine
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. İkinci yarı, ilk yarı Galatasaray iki sıfır geride kapattı. Umarım ikinci yarıda şöyle bir değişiklik gelir. Mertens'in ben çok etkili olduğunu düşünmüyorum. Onun yerine Batshuayi veya başka bir oyuncu, etkili olabilecek bir oyuncu gelsin. iki ikiyi yakalarız biz. Ee, dediğim gibi Abdülkerim'in dikkatli olması lazım. Yoksa yani on kişiyi kalabiliriz. Ben ikinci yarıda iki iki yakalayacağımızı düşünüyorum. Eğer değişiklik olursa tabii. Olmazsa da Allah kerim. Ne diyeyim? iki bir veya iki iki olsun da hani Türkiye'de Rams Park'ta daha iyi bir Karşılayalım onları. Ben dediğim gibi arkadaşlar, abone olun, like atın, yorumu da size bırakıyorum arkadaşlar. Evet, ikinci yarı başlıyor. İkinci yarı başlıyor. Umarım Galatasaray yener. Kaleci değişikliği. Muslera yok.
Spanische Star Hakim Ziyech inzwischen Flanke von ihm.
Ziyech de girdi oyuna.
Icardi wieder einmal da.
Icardi deniyor ama etkisiz, bir forvet daha gelmesi lazım.
Auch I B will
Young Boys yine geliyor.
Gulle.
Young Boys yine geliyor. Young Boys hayır, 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 hayır. Direkt. Direkten döndü. Direkt.
Günay mit den Fingerkuppen.
Günay
Noch drei.
ellerinin ucuyla dokunmuş, yoksa kesin goldü.
Galatasaray
Ziyech hadi. Ziyech hadi. Ziyech, Ziyech, Batshuayi. Batshuayi attı arkadaşlar.
Felsen
Batshuayi iki bir.
verkürzt auf zwei zu eins.
Haydi iki ikiyi de yakalayalım. iki ikiyi de yakalayalım.
Batshuayi am ganz alleine.
Batshuayi. Offside yok. Offside yok. Batshuayi, Batman.
Was
Abi bizden gitmesi çok kötü oldu ya Batshuayi'nin. Haydi Batshuayi, Batshuayi. iki iki. iki iki, iki iki. iki iki.
Innerhalb sechs Minuten sind die Früchte von I Bs Doppelleistung.
iki iki. Batshuayi, Batshuayi. Solla vurmuş şöyle.
Individuelle Klasse zwei zu zwei.
iki iki. Kaleci de genç kaleci zaten. Ama güzel vurmuş. iki iki.
Geht da noch was? I B gibt sich auf jeden Fall
Young Boys geliyor. Young Boys.
mit dem Unentschieden zufrieden.
Ah, hayır. Arkadaşlar inşallah el yoktur orada.
Aber
Bir çarpma var gibi.
da
Kontrol gelecek. Var mı? El.
von Abdülkerim Bardakçı berührt.
El. El kontrole gitti. Kontrol ediyor.
Gibt es für den deutschen Schiedsrichter Daniel Siebert keinen Orange oder nur eindeutig Penalty I B.
Hayır, penaltı verme. Penaltı verdi. İkinci sarı kart. Kırmızı.
Sieht noch gelb-rot und dann heißt es Filip Ugrinic
Kaçır lan. Kaçır lan.
übrig. Ugri,
Bu adamın ayağı düzgün.
Ugrinic und Y B führt wieder drei zu zwei.
üç iki.
Was für ein Penalty, was für ein Spiel.
Ortaya vurmuş. Ortada kalsaydın ya Günay.
I B schlägt
Yok arkadaş ya. Şans yok.
zwei, das Wiedersehen gibt es schon in sechs Tagen im Sami Yen-Stadion von Istanbul.
Bitti.
Ich sage, die Chance von Y B, zum vierten Mal Champions League Gruppenphase zu erreichen, sind absolut.
Bitti arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Böyle maç görülmedi. iki iki, iki sıfır geride geriye düştüler. Muslera ikinci yarıda yoktu. Em, kimi çıkardı? Ziyech girdi. Ah, Jelert çıkardı. Ziyech girdi. Ondan sonra Batshuayi çok güzel iki tane gol attı. Bence. İkincisi çok güzel. Solla vurdu. Birinci golde fırsatçılığını konuşturdu. Fakat gel gör ki bir penaltı Fenerbahçe maçında olduğu gibi üç iki. İnanılır gibi değil. Ne desem az arkadaşlar. Yani çok büyük bir şanssızlık var Türk takımlarının. Özellikle mesela Fenerbahçe'de abi el olmasaydı şimdi biz tur atlıyorduk ya. Penaltılarda belki elenirdik ama ben yüzde yüz tur atlayacağımızı biliyordum ama olmadı. Ne diyelim arkadaşlar, sağlık olsun ama Galatasaray'ın İstanbul'da bu maçı söke söke alacağını ya da seve seve alacağını herkes bilir. Umarım videom arkadaşlar hoşunuza gitmiştir. Ben daha tepki videosu çekiyorum. Kendim de İsviçre'de yaşıyorum. Bu maç gitmek istedim Bern'e. Ben biraz uzakta yaşıyorum. O yüzden gidemedim. Burada eşim yalnız kalırdı. O yüzden gidemedim. Öyle. Arkadaşlar videom hoşuna, hoşunuza gittiyse lütfen abone olun. Ee, like atın ve kendinize dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar.